Merhaba, sizlerle birlikte ezogelin çorbası yapıyoruz. Burada bir tatlı kaşığı kadar tereyağımız var. Hemen üzerine çok fazla erimeden bir tane küçük soğanı rendeledim. Bir diş de sarımsak var bunun içerisinde. Hemen içerisine alıyoruz. Burada bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı da e, biber salçası var. Siz domates salçasıyla da yapabilirsiniz. Ee, burada bir su bardağı kadar mercimeğimiz var. Hemen onu atıyorum içerisine. Burada bir yemek kaşığı pirincimiz var. Yolluyoruz içine. Burada bir yemek kaşığı bulgurumuz var. Yolluyorum içine. Burada bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimiz var. Yolluyorum içine. Burada bir e, buçuk çay kaşığı kadar tuzumuz var. Onu da attık içine çorbamızın. Ve burada bir litre suyumuz var. Şöyle karıştıralım. Çorbamı düdüklü tencerede yapıyorum. Hem zamandan tasarruf hem de lezzet açısından tavsiye ediyorum. Evet, kapatıyoruz tenceremizin kapağını ve pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız pişti. Şimdi servis zamanı. Çorbamız kaynadı. Üzerine bir tatlı kaşığı nane attım. Şöyle bir karıştıralım. Düdüklü tencereden normal çorba tencereme boşalttım. Evet, servise hazır. Çorbamıza daha sonradan bir çay kaşığı kadar e, kimyon ekledim. Daha sonra biraz daha e, bir litreye yakın suyla bu hale getirdim. Evet, çok güzel oldu. Yaklaşık o verdiğim ölçülere iki litre kadar su kullandım. Atıcım, afiyet olsun. Duygu ve düşüncelerini alayım.
Biraz tuzsuz olmuş. Onun dışında harika.
Tamam, tuz kolay. Afiyet olsun.
Müthiş bir kıvam yine her zaman gibi. Ama biraz tuzsuz.
Tamam, afiyet olsun tatlım.
Nice.
Düdüklü tencerede yapınca bak çok güzel, sanki robottan geçirmiş gibi değil mi?
Evet.